Bir zamanlar küçük, huzurlu bir kasaba vardı. Adı Dulwich. Doğanın kalbinde yeşil ormanlarla çevrili ve sakin göletleriyle ünlüydü. Kasaba halkı birbirine yakın, yardımsever insanlardı. Ancak bir gece her şey değişti. O gece kasabanın dışında bulunan eski mezarlıkta bir şeyler oldu. Rüzgarın şiddeti arttı, bulutlar kararmaya başladı ve yıldızlar sanki bilinçli bir şekilde kasabayı terk etti. Ardından mezarlıktan yükselen ince ince bir sis kasabaya doğru ilerlemeye başladı. Herkes evlerinde kapılarını ve pencerelerini sıkıca kapatırken kasabanın dışındaki karanlıkta bir şeyler harekete geçti. İlk başta kasaba halkı garip sesler duymaya başladı. Kapı çalınmaları, ince inlemeler, gece yarısı hayalet gibi figürler görenler oldu. Ancak kimse buna gerçek anlamda inanmıyordu. Birkaç gün sonra kasaba halkı birer birer kaybolmaya başladı. Sabahları evlerinin kapılarını açık bulan insanlar içinde kimseyi bulamıyordu. Sadece soğuk bir rüzgarın içeri sızdığı o korkunç odalar. Bir gece kasabanın ileri yaştaki en bilge kadını Marta büyük bir feryatla kasabanın meydanına koştu. Elinde eski bir kitap vardı. Yüzü bembeyaz, gözleri dehşet içinde. Kitap, kasabanın en eski kitabıydı. Dulwich'in geçmişi adıyla anılıyordu. Marta, kasabanın geçmişine dair korkunç bir sırrı açığa çıkarmıştı. Dulwich, yıllar önce kara büyüyle kurbanlar seçen bir tarikat tarafından lanetlenmişti. Tarikat, kasabayı ele geçirmeden önce ruhlarını bağlamak için mezarlığa büyük bir ritüel yapmış ve kasabanın her köşesine gölgeler yerleştirmişti. Ruhlar, kasaba halkını öldürdükçe birer hayalete dönüşüp kasabaya hükmetmeye başladılar. Bir gece kasaba meydanında gökyüzü kırmızıya dönerken kasabanın dört bir yanından hayaletler yükselmeye başladı. Geceyi aydınlatan yalnızca onlar oldu. Elleri uzanmış, gözleri boş ve korkutucu. Kasaba halkı kaçmak yerine korku içinde kala kaldı. Kimse bir daha kasabadan çıkmayı başaramadı. Zamanla Dulwich kasabası terk edildi. Fakat hayaletlerin etkisi hala devam etti. Birçok yıl sonra kasabaya yolculuk yapanlar, o terk edilmiş köyün etrafında garip sesler duyduklarını, bazen görmedikleri ellerin onları takip ettiğini ve derin bir karanlığın içine çekildiklerini söylediler. Kimse o kasabaya yaklaşmaya cesaret edemedi. Hayaletler kasabayı ve halkını sonsuza dek ele geçirmişti. Ve bir daha o korkutucu sisin ne zaman geri döneceği kimse tarafından bilinmiyordu.